Yani şunu söylemek gerekiyor bence. Şu anda Suriye'de aktörler yeni bir oyun planı içerisinde. Amerika'daki siyasi iktidarın değiştirmesiyle ve herkes kendi pozisyonunu yeniden revize ediyor ya da statükoyu korumaya çalışıyor. Mesela Ruslar bağlamında ele aldığımızda Rusya'nın yeni Amerikan yönetiminden endişe ettiğini ve Amerikalılar çok fazla provoke etmeden mümkünse rejimin nüfus alanındaki o statükoyu korumak, kendi alanlarını korumak, bir alan açılırsa da Fırat'ın doğusunda işte Ayn İsa gibi bölgelerdeki nüfusu artırmak istiyor. Tabii P K K da hareketlendi. Yani son saldırılarındaki o yükselişe baktığımızda Beyaz Saray'daki değişimle ilgili.
Sadece e, bu bölgeye mi yoksa Esed rejimine yönelik de bir
Tabii yani onun da şimdi konuşacağız aslında, DAEŞ'le ilgili boyutu da var. Son dönemde rejimle P K K arasında Hasaki'de çatışmalar yaşanmaya başladı. Rejime ait milis güçleri abluk altına aldı P K K. Ciddi bir gerginlik yaşanıyor. Hatta bu El Hol kampındaki DAEŞ'lileri de serbest bırakarak Humus, Hama gibi o çöl bölgelerinde rejime karşı bunları kullanmaya başladı. Bir yandan da Türkiye'ye yönelik saldırılar artırmaya başladı. Şimdi bizim elimizde bazı istatistikler var. Son bir yılda iki yüze yakın saldırı gerçekleştirmiş ama son bu birkaç gündeki kadar hiçbir yoğunluk olmamıştı. Aynı anda dört beş bölgede bombalı araç saldırıları gerçekleştirdiler. Bunlar tabii e, Türkiye adına kabul edilebilir değil ama bu kadar yoğunlaştırmalarındaki sebep nedir? Yani Ayn İsa'da bir süre çatışma vardı. Ancak orada Rusların devreye girmesi, güvenlik noktaları oluşturmasıyla orada bir istikrar oluştuğunu gördük. E, Sincar'da şu anda çok böyle hareketli bir durum yokken bu saldırıları niye gerçekleştirdiler? Burada ben özellikle Amerika'daki işte yönetim değişikliğinin ciddi anlamda etkili olduğunu düşünüyorum. Yani Brett mcgurk etkisi mi diyebilirsiniz bunu. O Amerika'daki P K K'yı bölgede var eden, kuran, geliştiren, küçük bir devletçiye dönüştüren aktörlerin yeniden görev alması ve onlarla P K K arasında, P Y D, Y P G arasında özellikle angajmanın yeniden başlaması. Acaba Türkiye'yi bir adım atmaya mı zorluyorlar? Bir işte karşılık vererek bu karşılık sonrası yeni yönetimin, Beyaz Saray'ın Türkiye'ye yönelik sert bir politika izlemesi mi burada çabalanıyor? Tabii temel politika şu, yani uzun süredir bu saldırıları gerçekleştirerek aslında bölgeyi istikrarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Şimdi Suriye içerisinde üç tane bölge var ve bunlar birbiriyle model olarak rekabet ediyor. Rejimin kontrol ettiği bölgeler, P K K'nın kontrol ettiği bölgeler, Türkiye'nin nüfusu alanındaki Suriye Milli Ordusu'nun kontrol ettiği bölgeler. Şimdi hangisi model olacak, hangisi kendi bölgesindeki insanlara daha fazla refah sağlayabilecek? Bunun mücadelesi var ve uluslararası kamuoyunda da bunun bir karşılığı var. P K K bu bölgeyi bombalı saldırılarla bir şekilde istikrarsızlaştırarak kendi bölgesini daha yaşanılabilir kılmaya çalışıyor, cazip kılmaya çalışıyor.
cazip kılmak istiyor?
Dolayısıyla bu anlamda Amerika'daki e, siyaset değişikliğinin, iktidar değişikliğinin Suriye'deki dengelerde ciddi anlamda etkileri var ve potansiyel önümüzdeki dönemlerde etkileri olacak diye düşünüyorum.